Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 21 Ekim 2021 duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Evet, 2021 oldu. Duygu ve düşüncelerimiz devam ediyor. Konu bulamıyoruz konuşacak. Ne konuşalım? Konuşulacak bir sürü konu var da bazı konulara girmek istemiyorum. Sizlerin de bildiği gibi başımız devamlı belaya giriyor o konulardan dolayı. Onun için bazı konulardan konuşmamakta fayda var. Evet, ne konuşacağız? Memleket dahilinde bir sürü şey oluyor. Bir sürü şey oluyor da bizi ilgilendiren neler var? Doların zıplaması var. Zam yağmuru başladı. Daha da devam edecek. Hiç acele etmeyin. Her şeye zam geldi, gelmeye de devam edecek. Dolar kaç para oldu? 9,5'u geçti. Ha gayret, onu geçmesine az kaldı. Rahat olun. Ha diyeceksiniz ben dolarla kazanmıyorum. Bana ne? Kazanma. Harcamaların dolarla değilse bile dolarlaymış gibi oluyor. <clears throat> Ekonomi aldı başını gidiyor. Petrole, doğalgaza hep dolar ödüyoruz. Onun için de dikkatli olmakta fayda var. Neyse diyeceğiz ki yani dolardan mı bahsedeceğiz? Hayır, dolardan bahsetmeyeceğiz. Bana ne? Ekonomistler dünya kadar konuşuyor zaten. Dolar yükselmez diyenler düşünsün. Yok artık müdahale edecek bir kaynak da yok. Merkez Bankası'nda hani 128 milyar dolar gitti ya, bir 128 daha yok ki. İşte 9,5'tan indirelim 8'e 60'a, 8.70'e tekrar. Ya şurada bir ay olmadı. Ben yurt dışına çıkmadan evvel kaç paraydı? 8.30'larda, 8.40'larda şey yapıyordu. İşte gittik geldik 9.60, 9.70 herhalde, bilmiyorum. 9.60'larda, 9.66'da falan. 1 lira 20 kuruş, 1 lira 30 kuruş birden öpüldü. Herkes bir anda cebinden 1 lira 30 kuruş kaybetti. 1 dolarda. Ama olsun. Cix takımının, zengin takımın keyfi yerinde olan gariban oluyor. Olsun bakalım. Evet. Başka neler var? Başka önemli bir mevzu yok. Memleket ekonomik açıdan ayvayı yemiş. Yani bunun haricinde önemli bir mevzu yok. Zaten kimseyi de ilgilendiren bir mevzu yok.
Ha, önemli bir mevzu var. Angola ile karşılıklı vizeleri kaldırmışız. Şimdi Angola bir Afrika devleti. Vizesiz gidebiliyorsunuz. Müjdemi isterim. Cumhurbaşkanı da açıkladı. Angola'ya vizesiz gideceksiniz. Yani gideceksiniz, başınız göğe erecek. Vize almadım diye sevinçten 4 takla atın, 44 takla atın. Beni ilgilendirmiyor. Angola'ya niye gidersiniz? O da bir başka versiyon. Turistik amaçlı gidiyorsanız, yani gidecek Afrika'da o kadar ülke varken Angola'yı mı buldunuz? O da bir daha değişik versiyon. Neyse. Bu Angola mevzu da <laughs> enteresan mevzu ama lazımdı. Hani bir tane daha vizesiz ülke lazımdı bize. Onun için Angola çıktı piyangodan karşımıza. Angola'ya vizesiz gideceğiz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İşte dolarları koyun cebinize diyeceğim ama dolar da alamayacaksınız. Yani vizesiz gitmeniz de bir işe yaramayacak. Siktir edin, gitmeyin. Oturun oturduğunuz yerde, neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.